Tarafta inşaat bitmiyor ha. Yılmaz abim bu sefer Hünkar Hanım'ı fena korkutmuş anlaşılan. Baksana.
Bilerek gönülden sarılırım birbirine. İyi bayramlar Türkiye. Vakıfbank, yanındaki güç.
Bir bayram geçirdik.
Yani çocuklar yok, kalabalık yok.
Kalabalık yok. Ev boş kalmış.
Başımızda anne de yok. Dediğim gibi annem dinçti yani, öyle şey değildi. Yaşına göre çok dinçti. Bayramınız mübarek olsun.
Anne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Mübarek olsun. Bir dahaki bayrama hep birlikte oluruz.
Sağ İnşallah, inşallah kızım, inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Sercan ne yapıyor?
Valla o da telefon konuşuyor diğer odada.
Ee, çocuklar gittikten sonra oturmadı hiç. Ee, salondan çıkıyorduk ki dedim anne nereye, işte sen rahatsızsın, o taraf soğuktur. Birinci katta oturuyorduk biz. Evler pek ısınmıyordu. Annem de kova hastasıydı. Hiç sesini etmedi, sadece bakıp gitti. Ee, araya zaten annemin gitmesiyle depremin olması bir oldu. Hemen koştum e, mutfağa hanımın yanına. İşte deprem oluyor. Elektrikler kesildi. E, kız çığlık atıyor. Hanıma dışarı çıkalım diyor. İşte anne lavaboda sesleniyoruz. E, hanım e, durur dedi şimdi şey yaparım işte Elif'in e, feryat etmesiyle işte yukarıdan şeyler, e, merdivenler yıkılıyordu. Sesler geliyordu zaten, komşuların çığlıkları falan. İşte ara yere inmemizle apartmanın çökmesi bir oldu. İşte o zaman annemin içeride kaldığını anladım zaten. E, yine e, araya düş, düşmedi. Bereket versin diğer tarafa yattı. Yoksa orada da biz kurtulamazdık. E, o şekil dışarı çıktık işte. En son anneme ulaştılar. Üçüncü günün sonuydu herhalde. E, zaten akşam vaktiydi çıkar ulaştılar. O gün de defnedemedik. İşte dördüncü gün hava da çok soğuktu gerçi. O üç gün neler yaşadık arabaların içinde, işte ateşlerin önünde o beklemek çok zordu. Allah düşmanın başına vermesin. İşte onunla uğraşsaydık belki kurtarmayız. Gerçi lavaboda olduğu için şey yapamadık. Vallahi yeni bir hayata başladık artık, bilmiyorum. Ee, işte valilikte bir kura çekimi yaptılar bu Cumhuriyet Mahallesi'nde yeni yapılan TOKİ'ler için.
E, birkaç komşum daha var yine böyle benim gibi e, can kaybı olan komşularımdan. İşte orada valilikte bir kura çekimi yaptık kendimiz. İşte yeni bir ev, eş dost akraba sağ olsun el ele verdiler. Tekrar bir ayaklandık kurban olam Allah'a, artık bundan sonra önümüze bakacağız. Deprem depremden sonra bu virüs belası çıktı. Ee, İnşallah Cenab-ı Allah'ın şeyiyle e, kısa bir sürede bu hastalığı da bu illeti de atlattık. İlk bayramımız e, başımızda yine annemin olmayışı e, bayağı biraz zor oldu bu sabah benim için. E, işte çocuklar da yok, e, hanımla, ufak kızla beraber. E, diğer çocuklar e, işte şeyden dolayı gelemediler, biz gidemiyoruz. İyi olur inşallah, biraz hüzünlü. İnşallah diğer bayramlara diyelim. Her şeyin hayırlısı olsun.
İlk bayram biraz hüzünlü geçti. Çocuklar yok. Kaynağımı kaybettik. Ondan dolayı biraz hüzünlüyüz, yani üzüntülüyüz. Koronadan dolayı çocuklar da gelemedi. İlk defa böyle bir bayram geçirdik.
Mücahit Hoca gel. Hadi gel yanımıza arkadaşlar. Hadi. Ya Allah ya Bismillah. Milleti Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ortak sen hoş geldin.
Hadi gidelim.
Allah rahmet eylesin.
Tamam, araba gel.
Kahramanmaraş, birçok birçok ilden çok fazla can kaybı, çok fazla haberine şahitlik ettik. Elazığ altı nokta sekizlik deprem Cuma akşamı saat yirmi elli beşte gerçekleşti. Ardından bir kurtarma operasyonuydu. Türkiye'nin dev bir kurtarma operasyonuydu. Yardım elini üzerlerinde hissediyorlar.
Allahu Ekber. Subhaneke Allah. Allahu Ekber.
Sen şuraya geç, şuraya. Şuraya geç. Poğaçanın buraya geç.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, bu depremde hayatını kaybetmiş kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Arkadaşlar girmeyin.
Canlıdayız arkadaşlar. Bu tarafı kapatmayın.
Merdiven var, dikkat edin arkadaşlar.
Merdiven var efendim.
Allah.
Çek çek burayı çek. Bu bakanı çek, bakanı bakanı bakanı. Bakanı çek.
Tam böyle bu tarafa alalım. Bana ver. Burayı bana ver. Şöyle omuzdan indirelim.
Omuzdan indirelim.
Arabası nerede?